Ben seni sevduğumu da dünyalara bildirdim. Ben seni sevduğumu da dünyalara bildirdim. Endirdim kaşlarını, babanı, babanı mı öldürdüm? Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babanı, babanı mı öldürdüm? En dereye, dereye de al dereden taşları. En dereye, dereye de al dereden taşları. Geçti bizden sevdalım, bizden geçti sevdalım. Al cebum, al cebumdan saçları. Geçti bizden sevdalım, bizden geçti sevdalım. Al cebum, al cebumdan saçları.